Bugün Kuruçeşme'deyiz. Burası Boğaz'ın en küçük semtlerinden biri. Geçmişte de en küçük semtlerden biriydi. Çünkü aslında yüz ölçümü çok az. Fakat günümüzde tabii oldukça yoğun bir yapı yerleşimi olduğu için çok fazla konut var ve o yüzden nüfusu da az değil. Aslında rivayetlere göre buraya Koruçeşme deniyormuş. Koru da aslında burada bulunan dik yamaçlardaki korulardan geliyor ismi. Bu korulardan bir kısmı günümüze kalmış. Diğer tarafları tabii ki binayla kaplı. Eskiden ismi buranın Amopolos, Bithias ve Kalamos diye de adlandırılıyormuş. Tabii bu çok eski zamanlardan bahsediyoruz. Muhtemelen bu Kuruçeşme dendiği dönemler işte 17. yüzyıl zamanları olsa gerek. Kuruçeşme'ye nasıl dönüyor dersek ismi, zamanla fonetik olarak dönüştüğünü ben düşünmüyorum ama şöyle olmuş olabilir diye bir düşünce var genel olarak. Hemen sahildeki Tezkireci Osman Efendi Camii'nin arkasında yer alan Köprülü Hemşiresi Çeşmesi şu gün kuru. Buradaki bu yapılaşma ve dönüşüm sebebiyle buradaki derelerin kurumasıyla muhtemelen, bunlar hep rivayet, Kuruçeşme'ye dönüyor semtin ismi. Kuruçeşme, Evliya Çelebi'ye göre iç kısımlarında bir derenin etrafında yerleşmiş bir Müslüman mahallesi olarak kaynaklarda bulunuyor. Fakat tabii ki birkaç tane kilisenin olması semtte gayrimüslim nüfusun da uzun yıllar yaşamış olduğunu gösteriyor zaten bize. Bu semtin günümüzdeki durumu ise gecekondulaşma yaşayan tepelerle birlikte çok lüks villaların, çok lüks evlerin bir arada olduğu ama esnaf anlamında ise daha çok gece hayatının ya da eğlence dünyasının yer aldığı bir semte dönüşüyor. Ve çeşitli işte design shoplar, kafeler, ufak dükkanlar var. Fakat hani her şeyi olan bir semt değil ama hala geçmişin izlerini sürdürmeye çalışan küçük, şirin bir boğaz semti olarak varlığını sürdürüyor.
Kent Gezgini programını yaparken benim tam olarak bir bilirkişi olduğum gibi bir yanılgı da doğuyor olabilir. Öyle bir iddiam yok yani, onu söyleyeyim size. Tabii ki araştıran, bilmeye çalışan ya da hafızasında bir sürü şeyi tutmaya çalışan biriyim ama yani her şeyi bilme olasılığım yok. O yüzden zaten her program öncesi de o bölgeyi ya da o konuyu çalışıyorum. Fakat bazen kaynaklar yanlış bilgi de verebiliyor, tam bilgiyi de veremiyor olabiliyor. Mesela şimdi şuna değineceğim. Yani Kuruçeşme'de hemen kurumuş bir çeşmenin yanındayım. Ama semtteki birkaç çeşmeden bir tanesi burası. Bazı kaynaklarda mesela burayı Kuruçeşme isminin verdiğini söylüyor. Bazısında başkası. O yüzden burada mesela Kuruçeşme ismini veren çeşmenin hangisi olduğuna dair bir net bilgi olmadığını söyleyebilirim. Kuruçeşme'nin adeta simgesi olmuş bir yerdeyiz. Galatasaray Adası. Ama geçmişte burası tabii şu anda gördüğünüzden çok daha küçük bir adaymış. Yani bir toprak parçası var orada gerçekten. Zamanla büyütüle büyütüle bu hale gelmiş durumda. Ada aslında 1872 yılında Sultan Abdülaziz'in Sarkis Balyan'a hediye ettiği bir ada ve Sarkis Balyan da buraya bir konut inşa ediyor. Rivayete göre de burada ressam Ayvazovski'nin de bir süre yaşadığı bilinmekte. 1900'lerin başlarında ise kömür deposu olarak kullanmaya başlandı. Daha sonra ise şehir hatlarına bir şekilde yakıt sağlayan bir istasyona dönüştü. 1957 yılına geldiğimizde de Galatasaray Spor Kulübü burayı satın alıp kendi etkinlikleri, spor kulübü ve yüzme havuzu olan bir tesise dönüştürüyor. Benim çocukluğumda ve daha genç yaşlarımda dışarıdan da kullanıma açıktı çeşitli zamanlarda. Günümüzde ise sadece Galatasaray Kulübü üyelerine açık bir ada. Ufak bir eleştiri de getirmek istiyorum. Çünkü yani bir şekilde Boğaz'da eşi benzeri olmayan böyle bir kara parçasının, bir adanın, yani hiçbir şekilde başka bir ada yok Boğaz'da. Sadece birilerinin kullanımına ait oluyor olması da biraz üzücü. Kuruçeşme yamaçlarında geçmişte çok güzel evler varmış. Günümüzde birkaç tanesi gelebilmiş. Bunlardan biri Villa Volkman, hemen arkamdaki yapı. Aslında gelebilmiş diyorum ama 1910 yılında burası yanarak yok oluyor. Ve bundan işte 4-5 yıl önceye kadar da bu bina yoktu. Tekrar projelerine göre, fotoğraflarına göre aynı konumda bu binayı inşa ettiler. Ama maalesef hala kullanılmıyor. Sebebini bilmediğim bir şekilde boş bina.
Bu yapı İstinye Limanı'na gelen savaş gemilerinden Alman mürettebatının kalması için bir konuk evi gibi tasarlanmış. Fakat 1910 yılında yandıktan sonra bir daha inşa edilmemiş uzun süre. Günümüzde geçmişteki fotoğraflarıyla birebir olan bu Art Nouveau'nun ilk örneği yapılardan biri dikkat çekmekte. Kuruçeşme sahilindeki Tezkireci Osman Efendi Camii'nin önündeyim. Burası 17. yüzyılda yapılmış bir cami ve beni de çok heyecanlandıran bir bina. Çünkü yani 17. yüzyıldan beri bugüne kadar gelmiş tuğla ve ahşap karışımı ve çok da alışık olmadığımız bir mimariye sahip bir cami. Çok şirin, çok kompakt, dikdörtgen planlı bir cami. Maalesef altında işte gördüğünüz gibi bir böyle tenteleriyle falan saçma sapan bir büfe var. Yani bu büfeye değil bu gönderme ama genel olarak bu kullanımlar ülkede çok yaygın zaten. Ona bir gönderme yapıyorum şu anda aslında. Caminin hemen sol tarafının altında bir çeşme görüyorsunuz. Aslında üst kısmı Sıbyan Mektebi'nin dersliği. Yani onun altında yer alıyor. Ve bu çeşmenin de ismi Köprülü Hemşiresi Çeşmesi. O da 1682 yılına tarihleniyor. Kuruçeşme, Türkiye'deki en önemli mimarlık ofislerinin bir kısmına da ev sahipliği yapan yer. Yani onlardan birindeyiz. Burası Berna Bora Tasarım, yani BBT. Benim de yıllar önce kısa bir dönem çalıştığım yer. Hemen geldiğimde buraya iş görüşmesinde bile vurulmuştum mekanın tasarımına ve buradaki bütün objelerin bir araya geldiği zaman yarattığı ahenge.
Burası 1995 yılından beri kullanılan bir mekan, ofis olarak. Daha öncesinde Renault otomobil firmasının modifiye atölyesi. Burada Berna Hanım'ın seçtiği eşsiz parçalar, objeler, tasarımlar bir araya geliyor sanat eserleriyle birlikte. Türkiye'de hepinizin çok iyi tanıdığı önemli isimler, ünlü isimler gibi onların işte evlerini, mekanlarını tasarlayan bir ofis burası. Ve bu projeler tabii ki aslında mekandan bağımsız çıkmıyor. Yani bu mekanın ruhu bir şekilde, uyduruyorum şu anda, Marmaris'teki projenin ruhuna etkisi oluyor. Yani siz bir mimarlık ofisini ya da bir tasarım alanını ruhu olmadan yaşatırsanız oradan da iyi proje çıkmaz diye düşünüyorum. O yüzden de buranın ayrı bir havası var. Ve ben de geçmişte az önce bahsettiğim gibi burada çalıştım kısa bir dönem ve <laughs> komik bir anım var. Berna Hanım'ın da izniyle onu anlatacağım şimdi size. İşe başladığım zaman ilk şuradaki masaya geldim. Şurada oturdum. Ve sonra işte çalışan elemanlarla da alakalı olabilir. İşte böyle bir panik ortamı vardı. İşte Berna Hanım'dan böyle bir çekiniyorlardı, korkuyorlardı. Ben de bir zaman içinde o hafta hatta böyle biraz gerildim, korktum falan. Giriş kısmında bir bank var. Orada oturup bir süre durduktan sonra kaçtığımı biliyorum. <laughs> Benim Instagram hesabımı çoğunuz biliyorsunuz. Berna Hanım'la oradan sebep bir araya geldik tekrar ve bunu artık gülümseyerek anlatıyoruz. Hani benim de burası zaten hani arada geldiğim bir mekan. Çünkü Boğaz hattında ve çok sevdiğim bir yer. Kendisini de zaten çok seviyorum. Bu mekanı da arada gelip hani koklamak, burayı yaşamak da gerçekten hoşuma gidiyor. Kuruçeşme'deki Ortodoks Rum Kilisesi olan Ayos Dimitrios Kilisesi'ndeyiz. Somut bir bilgi olmamasına rağmen Bizans döneminde de burada bir kilise olduğu söylenmekte. Bizans döneminden sonra da muhtemelen kalmıştır eğer varsa. Ama burası 1798 yılında Mimar Saniotis tarafından tasarlanmış bir yapı ve inşa edilirken de aslında çökmüş ve onlarca insan bu enkazın altında kalıyor. 3. Selim tekrar inşa edilmesi için bir emir veriyor ve tekrar inşa ediliyor yapı. Bu kilisenin çok önemli bir özelliği kendi ayazması normalde kiliselerin altında olur. Bu kilisenin ise üstünde aslında, yani kot olarak. İçerideki bir tünelle yukarıda Ulus'a doğru giden bayağı uzunca bir tünelden geçip Ayazma'ya ulaşıyorsunuz. Buraya geldiğinizde bence bu enteresan bilgiyle gezmenizde fayda var. Kuruçeşme'de yoğun bir gayrimüslim nüfusun yaşamış olduğundan bahsetmiştim. Arkamda gördüğünüz yapı da bunun bir kanıtı gibi. Surp Haç Ermeni Kilisesi burası ve hemen çaprazındaki Ayos Dimitrios Kilisesi ile de komşu. Kuruçeşme'de de görülmeye değer yapılardan biri tabii ki. Kuruçeşme ile Arnavutköy'ün tam sınır noktasında bulunan Ali Vafi Yalısı ya da Ayvazpaşazade Yalısı'nın önündeyim. Burası 1915 yılında Giritli Ali Vafi Bey tarafından satın aldıktan sonra muhtemelen ismi bu şekilde anılmaya başlandı. Yapı günümüzde bir apartman olarak kullanılıyor. Yalının arkasında da Ali Vafi Korusu bulunmakta. Zamanla bu arkadaki koru binalarla küçülen bir alana dönüşse de hala yeşil ve teraslarla dolu güzel bir bahçe. Bir yol yalısı olan bu yalı dışarıdan böyle bir tabiri caizse hani ikiz villa gibi görünür ve enteresan bir mimariye sahip. Boğaz'da da ben pek eşine rastlamadığım bir mimari görüyorum burada. Arnavutköy ile Kuruçeşme arasında, özellikle Kuruçeşme'de en dikkate değer yapılardan bir tanesi.
Kuruçeşme denilince aklıma ilk gelen yerlerden biri olan Mimarlar Han Tümertekin'in ofisindeyiz. Hem projeleriyle hem mimarisiyle çok sevdiğim bir yerdeyim ve işte bugün Han Tümertekin'le beraberiz. Ona birazcık işte hem ofisinin yapısını ve neden Kuruçeşme'yi seçtiğini sormak istiyorum.
Kuruçeşme'de bir aslında trajediden sonra çalışmaya başladık. 2003'te Ortaköy'deki bir tarihi konakta bulunan büromuz yandı. 2 saat içinde yok oldu her şey. Onun üzerine Kuruçeşme'ye geldik. Kuruçeşme'nin şöyle bir özelliği vardı benim için ki hala geçerli bu. Bir yandan çok merkezi ama öte yandan da hala küçük bir boğazköyü. Hep aklımdaydı. Yangından sonra da yeni bir yer bulmak gerekiyordu. Kilisenin müştemilatı olan, hatta papaz lojmanı olarak yapılmış olan ama çok az kullanılmış olan bulunduğumuz yapıyı kiraladık ve burada gayet mutlu bir şekilde yaşıyoruz. Büyük değil ama zaten büyük büro merakım olmadığı için de kariyerimin başından beri taş duvarları seyrederek günümüzü geçiriyoruz.
Peki yani ofisin genel yapısıyla ilgili ya da prensiplerinizle ilgili bir şeylerden bahsetmek ister misiniz?
Ben pek kalabalıklarla rahat edebilen bir yapıya sahip değilim. Hele hele tasarımların kritik süreçleri mutlak bir yalnızlık gerektiriyor benim için. O nedenle de kariyerimin ilk gününden beri mümkün olduğu kadar çalıştığım alanı az sayıda insanla paylaşmaya yatkındım. Hala öyleyim ama tabii ki projelerin boyutları değiştiği için kariyerimin başındakinden çok daha fazla sayıda insanla birlikte çalışıyorum. Ama şöyle bir şey oldu. Pandemi nedeniyle uzaktan çalışma kültürü de yaygınlaşınca bu mekan sürekli herkesin bir arada çalıştığı ve vakit geçirdiği bir yer olmaktan çıktı. Dolayısıyla o esneklik de bu ölçekte, bu sükunette bir mekanı kullanışlı kılıyor. Onun için mutluyum burada.
Ben de şeyi belirtmek isterim. Ben Han Tümertekin dendiği zaman bu ismi duyduğumda ya da zikrettiğimde aklıma gelenleri biraz dile getirmek istiyorum.
Hı.
İlk önce projeler geliyor tabii ki aklıma. Bir kere AHAM Mimarlık Ödülü sahibi bir mimar olarak gurur duyuyoruz sizinle.
Teşekkürler.
B2 evi, işte SM evi ki bunların hepsine gittim tabii ki.
Hı.
ATK lojmanları, yaşım ortaya çıkıyor benim de burada.
Ya.
<laughs> Bu projeyi bilenler <laughs> daha yaşı olan insanlar oluyor.
Olsun. <laughs> Evet, doğru.
Tabii etkilemiştir beni de o zaman, öğrenciydim ama.
Hı.
Ve tevazunuz genel olarak. Tabii projeniz daha çok fazla. Strasbourg'daki binanız çok gerçekten o da gururlandığımız bir yapı hakikaten.
Evet. Teşekkürler.
Yani daha sayısız aslında projeniz ki Bodrum projeniz de mesela ben en son bilmiyordum o projeyi ve çok hani görünce bayağı heyecanlandım. Sonra arka planında sizin olduğunuzu öğrenince çok sevindim. Mimarların da aslında genel olarak sevdiği bir figürsünüz. Bugün de bize burayı açtığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim ki bizi bir şey bu grubun içinde ayrıcalıklı kıldınız.
Estağfurullah.
Sağ olun.
Teşekkürler.
You can feel it all around. Feel my vibe and slow it down. This is what we're all about. Feel the love, it's all around. You can feel it all around. Feel my vibe and slow it down. This is what we're all about. Feel the love, it's all around.